Bugün Ordu Valisi Orhan Düzgün ve Ordu Belediye Başkanı Seyit Torun'un katılımıyla Bir Umut Bir Gelecek projesi kapsamında Ordu Kültür ve Sanat Merkezi'nde Çocuk Kitapları ve Oyuncak Kütüphanesi açıldı.
Bugün Bir Ümit, Bir Gelecek projesi kapsamında Ordu Kültür Sanat Merkezi'nde Çocuk Kitapları ve Oyuncak Kütüphanesi açıldı. Açılışa Ordu Valisi Orhan Düzgün, Ordu Belediye Başkanı Seyit Torun ve çok sayıda davetli katıldı. Program Aşıkla Maşuk'un gösterisiyle başladı. Ardındansa konuşmalara geçildi.
Birlikte bu projeyi çocuklarımızın saf ufuklarına huzurlarınızda teslim ediyoruz.
Açılış programında söz alan Vali Düzgün, oyuncakların çocukların gelişmesinde oldukça önemli bir faktör olduğunu söyledi.
Bugün Ordu Kültür ve Sanat Merkezi'nde tabii çok farklı bir etkinliğe, yeni bir mekana ev sahipliği yapıyoruz. Oyuncaklar ve oyunlar çocukların fiziksel ve psikolojik gelişimleri için gerçekten çok önemli. Çünkü çocuklar dünyayı tanıyarak, dokunarak, hissederek daha iyi tanıyorlar. Onun için oyuncakların çocuk gelişiminde ben çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Vali Düzgün'ün konuşmasının ardındansa açılışa geçildi. Oyuncak kütüphanesinin açılışını ise yine minikler yaptı. Daha sonra kütüphane gezildi ve birçok insanın katkılarıyla oluşturulan oyuncaklar miniklerle buluştu. Miniklerin mutluluğuysa görülmeye değerdi. Kimi bir araba aldı eline, kimi ise bir bebekte buldu mutluluğu. Ortak olan tek şey ise gözlerdeki sevinçti.
İyi buldum.
Beğendin mi peki? Peki en çok hangisini beğendin? Mesela şu bebek çok güzel.
Evet, bunu beğendim.
En çok hangisini beğendin peki? Elinde de bir rüzgar gülü var. Kitabı beğendin.
İyi buldum.
Ee, hoşuna gitti mi?
Gitti.
Peki en çok hangi oyuncak hoşuna gitti?
Ee, bilmiyorum.
Ama elinde de bir rüzgar gülü var. O, onu beğendin demek ki.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Hoşuna gitti mi burası?
Evet.
Artık sık sık gelirsin.
Aha.
Peki en çok hangi oyuncak hoşuna gitti?
Ee, daha düşünmedim.
Bebekler var, bebekler var. Onlar çok güzel.
Evet.
Projenin hayata geçirilmesinde büyük desteği olan Anadolu Öğretmen Lisesi öğretmenlerinden Selahattin Özbucaksa projenin ortaya çıkış hikayesini şöyle anlatıyor.
Bu proje fikri e, İlk olarak geçen yıldan beri aklımızda olan bir fikir.
Evet.
Özellikle Ümit Hocam'ın e, ortaya attığı bir fikirdi. Ben de çok beğenip ona destek verdim.
Evet.
Biz bu fikri hayata geçirmek için e, çalışmalara başladık. E, ilk olarak nasıl e, yaparız diye düşünürken bu e, Yenilikçi Öğretmenler Forumu var. Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü ve Microsoft'un organize, e, ortaklaşa düzenlediği e, o organizasyonun topluma destek kategorisinde bir proje üretmemizi istiyorlardı bizden e, yenilikçi öğretmen olarak.
Evet.
Biz de ne yaparız ne ederiz derken bu fikri orada uygulayabilir miyiz? Hayata geçirip orada da e, bu fikirle e, yarışabilir miyiz e, düşüncesiyle fikrimizin e, hayata geçirilme aşamasını başlatmış olduk. E, ilk başta biraz sıkıntı çektik çünkü mekanımız yoktu, hiçbir şey yoktu. Fikir vardı ve orada da hiçbir şey yoktu. E, Kültür Sanat Merkezimiz, bu binamız yeni açıldığı için acaba burada bize bir yer verirler mi diyerek e, Sayın Ordu Valimizden randevu alarak Kent, Ordu Kent Konseyi Kadın Meclisi ile birlikte gittik ve e, görüşmeler sonucunda mekan bize tahsis edildi.
Evet.
Daha sonra e, bu mekanın iç donatımı gerekiyordu ve bu oldukça maddi destek isteyen bir süreçti. Bunu nasıl hallederiz diye düşünürken e, Ordulu halkımızdan e, yardım talep etmeye başladık.
Evet.
İlk başlarda çok da e, verimli sonuçlar alamadık. Bayağı bir uzadı. Çünkü bizim hayalimizdeki fikir bir kurum burayı donatsın, adını da versin olmuştu.
Evet.
Ama sonradan işlerin böyle olamayacağını, bu işin biraz yüksek meblağlara patladığı e, fikri ortaya çıkınca daha küçük küçük ama herkesin katılımıyla bir mekan oluşturabilmek fikriyle esnafı dolanmaya başladık.
Evet.
yüz lira, iki yüz lira, iki yüz elli lira, yüz lira toplayarak e, belli bir miktara ulaştık.
Özbucak, önemli olanınsa projenin hayata geçirilmesinden çok yaşatılabilmesi olduğunu belirtti.
Bu süreç çok önemli çünkü e, mekanı kurduk ama yaşatacak olan e, orada halkı, yetkililer.
Evet.
Çünkü böyle bir mekanın devam edilebil, devam edilmesi destekle mümkün. Biz buradaki bütün oyuncakları Ordu'daki okullara yazdığımız resmi yazılarla, okullardan topladığımız oyuncaklarla oluşturduk.
Evet.
Bunlar ödünç.